Evet, hazırız hocam.
Bir dakika.
Hocam ne yaptın ya? Olamaz ya.
Hocam bende kayıtlı değil, senden alacağız bunu.
Hocam vallahi inanamıyorum. Bu taşı yani balyoz dedim kırar.
Ben izleyeceğim ateşi. Gerçek gerçek.
Gözümüzün önünde olan bir şey.
Şaka değil abi bak.
Ama
Fotoğraf
şimdi kırış gitti. Nasıl hocam?
Taş taşmış ha.
eline koluna sağlık.
Ay.
Nasıl?
Ya bu kaç tane bir de damarlı hocam bu hiç yani çok damarlı bir de.
Hocam bunlar basit ispatlar işte. Niye siz korkuyorsunuz insanlara değmeyelim diye olay bu.
Bak.
Gerçekten zor bir iş hocam.
Ya bak şimdi.
Murat seni de yollayalım Murat.
E tabi o küçük parçalar.
O küçük parça.
Ne o?
Bu büyüğü kırdın böyle hiçbir şey olmadı. O küçük parçalardan o.
Küçük toz tuz gibi oluyor. Görmüyor musun hocam?
O ufak parçalar ya.
Vallahi helal olsun ya. Mükemmel hocam ya.
Sağ ol hocam.
Vallahi mükemmel gerçekten.
Sizleri çok seviyorum.
Kırıldı mı?
Sen de gitme.
Bunlar kırıldı mı?
Evet. Hayır onu
Temizlik yap.
Sen ne diyorsun ya?
kırmadım ben. Ötekini daha beter.
Bunlar hepsi tuz buz ya. Bunlar
Baksana.
Şimdi bak. Önce şu taşları, sağlamları, hepsini şunları
küçükleri toplayın oğlum ya.
Yani değil oğlum.
bunun içine koyun. Ondan sonra ben demiri alıyorum.
Demir ne demiri?
Kızım.
Demir ne demiri? Normal demir.
Destek için.
Bu taş kılıcı. Nereye gidiyorsun dayı? Eve gideceğim.
Abi o kırışı şimdi alabiliriz değil mi?
Vallahi.
Abim.
Abi sen ne zaman istersen ben buradayım.
Hocam unutmayalım da onları hani sayfaya
Yok yok ben buradayım zaten buradayım.
Benim kabloya oluyor değil mi?
Kalıyor ben yapacağım.
Senin kameran kabloma oluyor değil mi?
bir şekilde olmadı. Kartı alırız, benim bilgisayara yükleriz ya.
Tamam. Ben hani arabanın anahtarını aldım ya.
Hı.
Bir daha gideceğim dedim ya sana.
Ver dayı kartı ben sana vereyim.
Hı?
Hı.
Araba emziklerine.
Kusura bakma.
Annem diyor babandan izin aldın mı?
Ne demek ne demek?
Benim çok güzel çekiyor
Giderken oraya değil mi?
Hı.
ya maşallah.
Hani gittin ya gene.
Almamıştın izin.
Hayır ilk gittiğimde değil, ikinci gittiğimde hani sana koydum ya Veysel abiyle oturdum.
Evet.
Nasıl hocam?
Bir daha gideceğim dedim ya.
Ben de izin vermedim hayır.
Aldım. Verdim. Ya canım anne sana aldım.
Sen sus şimdi. Sen şimdi sus.
Evet.
Taşlarına bir dakika ha,
Evet. Görüyor musun?
Dövsün gebersin seni.
Hı.
Kaya bak kaya.
İbrahim abi boş değil bu işler, gördün değil mi?
Şakaya gelmiyor değil mi hocam?
Ha.
Şimdi bu her zaman yapılacak bir şey değil.
Evet. Noter huzurlarında küçükten yediden yetmişe kadar hepsinin huzurunda Muammer Koç hocamız bu taşları, balyozun kıramayacağı taşları kendi elinden gözümüz önünde kırmıştır ve bu videoda onun çekimi olarak bir ispatıdır.
Bak bak. Teşekkür ederim hocam.
Bravo hocam.
<laughs> Hiç şey etmiyor biraz.
Vallahi çektim, hiç kusura bakma.